Ayrıca soyunmak modernlik değildir. Modernlik buysa soyunmak nedir? Çok şükür kış geldi de kadınlar biraz giyinecek. Bunu bir kadın olarak söylüyorum. Çok şükür Allah'a yani kış geldi, kadınlar birazcık tabii yobazca olacak ama <laughs> yani kusura bakmayın, bu ülkede modernlik denilen şey soyunmak değildir.
Ah, mahrem yerleri. Evet, peki. Anlaşıldı.
Kadın kimliğini güya koruyorlar. Kadın kimliğini aman şöyle, ama kadınlar cesurca poz verdi. Soyunuyor. Kadınlara, gençlere bugün girin o TikTok denen şeye, daha hala bizde yasaklanmadı. O genç kızların kıyafetine size bir şey söyleyeyim mi? Şair demiş ya, ne bedenden hastayız ne de candan hasta, ne vücutça ne ruhça ne de kandan hastayız. Avrupa'ya bir değil iki pencere açtık. Uzun yıllardan beri cereyandan hastayız. Hatta çarpıldık. Tamam, ben hiç kimseye demiyorum.
Çok güzel bir
Necip Fazıl'ın da çok güzel bir sözü var. Ne diyor? Batı'ya özene özene özümüzü kaybettik. Oysa ki biz Batı'nın gıpta ettiği, özendiği bir medeniyettik. Yani.
acı.